Johann Wolfgang von Goethe, Batı edebiyatının en büyük isimlerinden biri olarak İslam'a ve Hz. Muhammed'e olan ilgisiyle dikkat çeker. Goethe'nin İslam hakkındaki düşünceleri, onun geniş entelektüel merakının ve evrensel hakikat arayışının bir yansımasıdır. Bu kitapta Goethe'nin İslam'a olan ilgisini ve bu konudaki düşüncelerini inceleyeceğiz. Goethe'nin İslam'a olan ilgisi. Goethe, gençlik yıllarından itibaren İslam'a ve Hz. Muhammed'e büyük bir ilgi duymaya başlamıştır. Bu ilgi onun eserlerinde ve kişisel yazışmalarında açıkça görülmektedir. Goethe, İslam'ı anlamak ve takdir etmek için ciddi bir çaba göstermiştir. Özellikle West Östlicher Divan adlı eserinde İslam'ın ve Hz. Muhammed'in öğretilerine olan hayranlığını dile getirmiştir. İslam'ın manevi ve ahlaki boyutlarına büyük bir hayranlık duymuştur. Ona göre İslam'ın özü Allah'a teslimiyet ve iç huzur arayışıdır. Goethe, Allah'a teslim olmanın insana güç ve huzur kazandırdığını, bunun da iç huzura açılan bir kapı olduğunu ifade etmiştir. Bu düşünceler onun İslam'a olan derin saygısını ve hayranlığını göstermektedir. Hazreti Muhammed'e olan hayranlığı onu sadece bir peygamber olarak değil, aynı zamanda bir lider ve birleştirici bir güç olarak görmüştür. Hazreti Muhammed'in insanlara umut aşılayabilen ve onları ortak bir amaç altında birleştirebilen bir lider olduğunu vurgulamıştır. Goethe, Hazreti Muhammed'in mesajının inancın ayrılıkları aşma ve insan ruhunu ateşleme gücünü vurguladığını belirtmiştir. Evrensel hakikat arayışı. Goethe'nin İslam'a olan ilgisi, onun evrensel hakikat arayışının bir parçasıdır. Goethe, İslam'ı ve diğer dinleri anlamak için geniş bir entelektüel merak ve açık fikirlilikle yaklaşmıştır. Bu yaklaşım, onun eserlerinde ve düşüncelerinde açıkça görülmektedir. Goethe, İslam'ın evrensel hakikatleri ve manevi değerleri hakkında derinlemesine düşünmüş ve bu düşüncelerini eserlerine yansıtmıştır. Goethe'nin İslam hakkındaki düşünceleri, onun geniş entelektüel merakının ve evrensel hakikat arayışının bir yansımasıdır. Goethe, İslam'ın manevi ve ahlaki boyutlarına büyük bir hayranlık duymuş ve Hazreti Muhammed'i bir lider ve birleştirici bir güç olarak görmüştür. Bu düşünceler onun İslam'a olan derin saygısını ve hayranlığını açıkça göstermektedir. Goethe'nin bu düşünceleri, onun geniş entelektüel merakının ve evrensel hakikat arayışının bir parçasıdır.
Ancak Goethe'nin Müslüman olup olmadığı konusunda kesin bir bilgi yoktur. Onun İslam'a olan ilgisi ve saygısı daha çok entelektüel ve manevi bir bağlamda değerlendirilmelidir. Araştırmamız devam edecektir. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.